E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. AK Parti Kayseri Milletvekili ve İçişleri Komisyonu üyesi Şaban Çopuroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda İYİ Parti grubunun araştırma önerisi teklifine AK Parti grubu adına meclis kürsüsünden bir konuşma gerçekleştirdi.
AK Parti Kayseri Milletvekili ve İçişleri Komisyonu üyesi Şaban Çopuroğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşma yaptı. Konuşmasında Milletvekili Çopuroğlu, İYİ Parti grubunun araştırma önerisi teklifinde şunları söyledi.
Kayseri'de bağ evleri var. Bağ evlerinde böyle anahtarlar var. Yıllar önce bu anahtarları şehre götürür getirdik evin kapısını açabilmek için. Artık bunları bıraktık. Yeni teknolojiyle kapılarımızı açıyoruz. Buradan gelmek istediğim nokta şu. İYİ Parti her ne hikmetse onlarca yıldır devam eden siyaset anlayışını burada devam ettiriyor. Her sene sonu yaklaştığında kapanan işletme sayısı. Mübarek o kapanan yazının hemen sol tarafında açılan işletme sayısı var. iki yüz altmış üç bin sekiz yüz on işletme açılmış. Eğer bunu görmediyseniz bir ayıp. Gördünüz, ısrarla öbürünü söylüyorsanız o da en kestirmeden, hani kul hakkı diye ısrarla söylersiniz ya, hak geçmesin dersiniz ya, en kestirmesinden kul hakkına girer. Peki iki yüz altmış üç bin işletme açılmış. Ya birinin yanına varıp bir çayın için ne yapıyorsunuz, hayırlı olsun deyin, ne olur ki? Onu siz çok güzel. Tam da bunu söyleyin diye bekledim. Niye? Size bir tavsiyem var. Size bir tavsiyem var. Bizim milletvekillerimizin hesaplarını ve bizim de hesabımızı lütfen bir takip edin. Salı günü, pazartesi günü çarşıda pazardayız. Biz yapıyoruz. Size, size aynı çatı altında olduğumuz için bir tavsiyede bulunuyorum. Bence oralarda biraz bulunmakta fayda var.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bütçesi görüşülürken C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Ankara-Kayseri Yüksek Hızlı Tren Hattı ile ilgili dört kritik soruyu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na yöneltti.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bütçesi görüşülürken C H P Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Ankara-Kayseri Yüksek Hızlı Tren Hattı ile ilgili dört kritik soruyu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na yöneltti. Kayseri'nin yıllardır beklediği hızlı tren projesinin gerçek durumunun açıklığa kavuşması gerektiğini belirten Genç, fiziki gerçekleşme, ayrılan ödenek ve projedeki gecikmenin gerekçelerini sordu. C H P'li Genç'in Bakan Uraloğlu'na yönelttiği sorular şunlar. C H P'li Genç'in Bakan Uraloğlu'na yönelttiği sorular şöyle.
Sayın Bakan, Ankara-Kayseri Hızlı Tren Hattı inşaatında iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle fiziki gerçekleşme ne kadardır? iki bin yirmi altı bütçesinde Kayseri Yüksek Hızlı Tren için ayrılan ödenek tutarı nedir? iki bin yirmi sekiz hedefinin tutturulabilmesi için iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıda tamamlanması gereken kritik iş kalemleri nelerdir? Demiryolu ödenekleri kullanılmazken Kayseri Yüksek Hızlı Treni'nin gecikme gerekçesi nedir?
C H P Talas İlçe Başkanı Ergün Canbulat, C H P Talas Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy'un Zafer Partisi'ne geçtiği iddialarına yanıt vererek asılsız ve yalan olduğunu söyledi.
C H P Talas İlçe Başkanı Ergün Canbulat, C H P Talas Belediye Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy'un Zafer Partisi'ne geçtiği iddialarına yanıt verdi. Başkan Ergün böyle bir iddianın yalan ve asılsız olduğunu belirterek belediye meclis üyelerimiz görevleri başındalar dedi.
Sayın Çalıksoy Başkanımın Zafer Partisi'ne geçtiği iddiaları asılsız ve yalan olup kendisinin bir bildirimi olmamıştır konu hakkında. Asılsız olduğunu zaten kendisi de dile getirmiştir. Partimiz iktidara yürüyor. Biz belediyelerimizin tamamını kazanma yolunda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Belediye meclis üyelerimiz görevinin başındadır ve çalışmalarını devam ettirmektedir.
Talas İlçe Örgütü'nün yıpratılmak istendiğine dikkat çeken C H P Meclis Üyesi Murat Özdemir, bu çıkan haberlerin yıpratma politikası olduğunu ifade etti.
Basında çıkan asılsız haberlerle Cumhuriyet Halk Partisi Talas İlçe Örgütü yıpratılmak istense de biz Talas'ı e, kazanacağımızdan hiç şüphemiz yok. Çıkan bu haberler sadece yıpratma politikası olarak gündeme gelmektedir. Yarın başka yine asılsız haberlerle de tanık olduğumuzda hiç şaşırmayacağız. Bizler görevimizin başındayız. Talas halkı için doğru olan kararları vermek adına üzerimize düşen tüm görevleri de <clears throat> yerine getirmekteyiz. Mustafa Çalıksoy Başkanımız hem Talas e, Belediye Meclis Üyeliği görevini hem de Talas'ı temsilen Büyükşehir Belediye Meclis Üyeliği görevini yürütmektedir. Çıkan haberlere kamuoyunun itibar etmemesini önemli rica etmekteyiz.
C H P Talas Belediye Meclis Üyesi Mustafa Çalıksoy ise halk adına siyaset yapmaya devam edeceklerini vurguladı.
Bildiğiniz gibi bugünlerde bir asılsız, mesnetsiz haberler sosyal medyada dolanmaktadır. Görülüyor ki bu haberlere de e, gerek partilerimiz gerek kamuoyu itibar etmemektedir. Bu haberlerle görülüyor ki bizim e, gerek Talas Meclis grubumuzun çalışması <clears throat> ve Büyükşehir Belediye Meclisi'nde ortaya koyduğumuz çalışmalar ciddi bir şekilde halk e, nezdinde e, karşılık bulduğundan dolayı bazı gruplar e, bu e, Karşılıktan ve çalışmalardan rahatsız olmuşlar ki böyle asılsız, mesnetsiz iddiaları ortaya atmaktadırlar. Ki bu iddialar, bu çalışmalar, bu çabalar, karalama çabaları bizi asla geri adım attırmayacaktır. Daha ileri noktada çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Aynı heyecanla halkımız adına çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Şunu herkes iyi bilsin ki gerek parti içi gerek dışarıdaki siyasi çalışmalarda insanların, kişilerin siyasi çalışmalarda kişiler e, siyasi ikballeri doğrultusunda siyaset yapanlar, siyasi çıkarları doğrultusunda siyaset yapanlar, e, halk adına siyaset yapanlarla mücadele etme olanağına sahip değillerdir. Biz bundan sonra da halk adına siyaset yapmaya devam edeceğiz. Bu tür haberlere de asla itibar etmeyeceğiz. Her zaman kamuoyunun karşısına halkımız yararına, halkımızın sıkıntılarını dile getirmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, İncesu O S B Erva Spor Kulübü'nü ziyaret ederek sporcu öğrencilerle ve antrenörlerle bir araya geldi.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, İncesu O S B Erva Spor Kulübü'nü ziyaret ederek sporcu öğrencilerle ve antrenörlerle bir araya geldi. Burada konuşan Vali Çiçek, İncesu Kayseri'nin sigortasıdır dedi.
İncesu Kayseri'nin sigortasıdır. Kayseri bu ülkenin sigortasıdır. Bir buçuk yılda İncesu Erva hiç gücünü azaltmadan Kayseri'de de ismini duyurmaya devam ederek güçlü bir şekilde ayakta kaldı. Bu spor okulları bir meydan okuma dedim. Gençleri zehirlemek isteyenlere, bataklığa sürüklemek isteyenlere, aile aidiyetini, millet aidiyetini sorgulatmak isteyenlere karşı bir meydan okuma dedim. Biz milli duygulara sahip, kalbi vatan sevgisiyle atan, bayrağını diğer bayrakların üzerine çıkarmak için ter akıtan ve bizim bayrağımızı ve İstiklal Marşımızı her alanda okutmak için bir spor okulları kitlesi izledik. Nasıl Buse Naz Sürmeli boks şampiyonu olduğunda hepimizin gözleri doldu değil mi? Naim Süleymanoğlu o halteri kaldırdığında gözyaşları izledi. Sizin içinizden birisi çıkacak. İnanıyorum çıkacak burada o kişi. Kurtuluş Savaşı oluyor. Kayseri Lisesi'nin lise üç ve lise iki öğrencileri cephelere koşuyorlar. Kayseri Lisesi savaş olduğu sene bütün öğrencileri şehit oluyor. Şehit olmayanlar da cephelerde mezun veremiyor. Biz böyle bir şehiriz. Dolayısıyla burası aynı zamanda milli duygunun, milli ruhun merkezi olacak. Bırakmayacaksınız. Yorulmayacaksınız. Pes etmeyeceksiniz.
Ülkü Ocakları Kayseri İl Başkanlığı kadın cinayetlerine yönelik anlamlı bir girişimde bulunarak kadına şiddete dur dedi.
Ülkü Ocakları Kayseri İl Başkanlığı son günlerde yaşanan kadın cinayetlerine yönelik anlamlı bir girişimde bulundu. İl Başkanlığı Kayseri'de farklı noktalardaki billboardlarda kadına dikkat çekti. Kayseri Ülkü Ocakları İl Başkanı Halit Yağmur sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Kadına saygı, millete, geleceğe, insanlığa saygıdır. Kadına şiddetin karşısında dimdik duruyoruz. Billboardlardan sosyal mecralara kadar girdiğimiz her alanda kadının değerini ve önemini duyurmaya devam edeceğiz.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yirmi dokuz göçmen kaçakçılığı organizatörüyle altı yüz seksen yedi düzensiz göçmenin yakalandığını bildirdi.
Türkiye genelinde düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığıyla mücadele kapsamında eş zamanlı denetimler gerçekleştirildi. Göç İdaresi Başkanlığı Koordinasyonu'nda Emniyet Genel Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Daire Başkanlığı, Jandarma Göçmen Kaçakçılığı ve İnsan Ticaretiyle Mücadele Daire Başkanlığı ile Sahil Komutanlığı'nın katılımıyla yapılan çalışmalarda geniş kapsamlı kontroller yürütüldü. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, seksen bir ilde göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve düzensiz göçe yönelik düzenlenen denetimlerde dokuzu yabancı uyruklu olmak üzere yirmi dokuz göçmen kaçakçılığı organizatörü, dört yüz otuz dört bin iki yüz doksan beş kişinin kimlik kontrolünün yapıldığı denetimlerde ise altı yüz seksen yedi düzensiz göçmen yakalandığını açıkladı.
Kayseri'de yol kontrolü sırasında durdurulan iki farklı tırda iki yüz elli paket kaçak sigara ele geçirildi.
Kayseri'de yol kontrolü sırasında durdurulan iki farklı tırda iki yüz elli paket kaçak sigara ele geçirildi. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri Kayseri Malatya yolu Solaklar Mahallesi'nde yapılan yol kontrolü sırasında iki farklı tır durdurdu. Tırlarda tütün tespit köpeği ile yapılan aramada iki yüz elli paket kaçak sigara, yetmiş yedi adet elektronik sigara ele geçirildi. Olayla ilgili beş bin altı yüz yedi sayılı kaçakçılıkla mücadele kanununa muhalefet suçundan soruşturma başlatıldı.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Tomarza'da doğa turizmini canlandıracak beş milyon T L'lik Böke Kano Alanı projesinde çalışmalarda sona yaklaşıldığını ifade etti. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Tomarza ilçesi Böke Mahallesi'nde zaman tırmağı kenarında yürüttüğü Böke Kano Alanı Sosyal Merkezi ve Tesisleri projesinde son aşamaya geldi. Kano sporuna elverişli bölgeyi doğa turizmine kazandırmak ve spor aktiviteleriyle canlandırmak amacıyla hayata geçirilen proje beş milyon T L'lik yatırımla tamamlanma noktasına ulaştı.
Büyükşehir Belediyesi Etüt ve Projeler Daire Başkanlığı tarafından hazırlanan projede taşkın sınırları dikkate alınarak piknik alanları, kamp ve karavan konaklamasına uygun sosyal donatılar, çevre düzenlemesi ve rıhtım yolları planlandı. Proje kapsamında ayrıca sedir ağacından yapılacak iskele, altı adet kamelya, oturma grupları, kilit parke taşları, açık otopark alanı ve ahşap halatlı korkuluk sistemi de yer alıyor. Tek katlı elli beş metrekare kapalı alanla yirmi metrekare yarı açık sundurmalı sosyal merkez içinde büfe ile bay bayan V C'leri bulunacak. Ayrıca elli metrekarelik mescit alanında bay bayan mescitleri, abdesthaneler, engelli V C, temizlik odası ve depo bölümleri yer alacak. Projenin kano sporu için altyapı oluşturmanın yanı sıra bölgeye gelen ziyaretçilerin temel ihtiyaçlarını karşılayarak Tomarza'nın turizm potansiyelini artırması hedefleniyor. Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu vatandaşların sosyal yaşamını desteklemek ve ilçenin sosyal alanlarını daha da zenginleştirmek amacıyla Demokrasi ve Osmanlı Mahallesi olmak üzere iki mahallede sosyal tesis yapacaklarını söyledi. Vizyon projeleri hayata geçirerek ilçeye hem sosyal kültürel açıdan hem de ekonomik olarak önemli katkı sağladıklarını belirten Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, ilçemizde hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını gidermek, onların sosyalleşip zaman geçirmesi için birçok sosyal projeyi hayata geçiriyoruz. Eğitimden kültüre, sağlıktan sosyal faaliyetlere, kentsel dönüşümden yeşil alanlara, ulaşıma kadar birçok alanda vatandaşlarımıza hizmet veriyoruz. Bu kapsamda hem Osmanlı mahallemize hem de Demokrasi mahallemize butik, her yaştan vatandaşımıza hitap edecek fonksiyonlarıyla iki adet sosyal tesis yapacağız. Amacımız mahallelerde hemşehrilerimizin kaliteli zaman geçirebileceği nitelikli modern bir yaşam alanları oluşturmak. Bu yeni sosyal tesislerimiz inşallah ilçemize değer katacak ve sosyal hayatı daha da canlandıracak. Osmanlı Mahallesi Battal Gazi Bulvarı üzerinde bulunan park alanı içine yapacağımız sosyal tesiste dinlenme alanları, kafeterya yer alacak. Kadınlar, gençler ve yaşlılarımız olmak üzere her yaş grubuna hizmet edecek. Aynı şekilde benzer bir diğer sosyal tesisimizi de Demokrasi Mahallemize yapacağız. Birçok yaştan vatandaşımız burada keyifle dolu dolu zaman geçirecekler. Tesisimiz tamamlandığında vatandaşların buluşma noktası haline gelecek. Şimdiden Melikgazi'mize hayırlı olmasını dilerim dedi. Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, ilçe kaymakamı Erdoğan Turan Ermiş'le birlikte Yusuf Dul'da Ashab-ı Sufa Kur'an kursunun minik öğrencileriyle buluştu.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, Kocasinan Kaymakamı Erdoğan Turan Ermiş'le birlikte Yusuf Dul'da Ashab-ı Sufa Kur'an kursunun minik öğrencileriyle buluştu. Yunus Emre Mahallesi'nde bulunan Kur'an kursunda öğrencilerle tek tek tanışan Başkan Çolak Bayraktar, miniklerin sorularını yanıtladı ve onların mutluluğuna ortak oldu. Kocasinan'da çocukların daha sağlıklı, güvenli ve modern alanlarda büyüyebilmesi için önemli yatırımlar yaptıklarını vurgulayan Başkan Çolak Bayraktar, ilçemizin her bölgesinde yeşil alanları artırıyor, yeni parklar ve sosyal yaşam alanları inşa ediyoruz. Çocuklarımızın güvenle vakit geçirebilecekleri oyun alanları, ailelerin huzur içinde dinlenebileceği parklar oluşturuyoruz. Tüm çabamız güçlü Türkiye'nin yarınlarını oluşturacak çocuklarımızın daha yaşanabilir bir Kocasinan'da ve daha güzel bir Kayseri'de büyümeleri içindir diye konuştu. Talas Belediyesi üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde yalnızca bir açılış töreni değil, umut, dayanışma ve toplumsal duyarlılık açısından sembolik bir adım atıyor. Her bir öğrencinin bir geleceğe, her bir ailenin bir nefese dönüşmesini hedefleyen Yunus Büyükkuşoğlu Özel Eğitim Uygulama Okulu birinci ve ikinci kademe özel gereksinimli bireylerin hayatına dokunacak güçlü bir eğitim yuvası olarak kapılarını açıyor. Modern yapısıyla dikkat çeken okul yalnızca bir bina değil, özel eğitim alanında Talas'ın duyarlılığını, merhametini ve yüksek yaşam standardı vizyonunu yansıtan örnek bir sosyal belediyecilik eseri niteliği taşıyor. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın açılış törenine tüm vatandaşları davet ederken şu ifadeleri kullandı. Özel gereksinimli evlatlarımızın her biri bizim başımızın tacıdır. Onların yüzündeki bir tebessüm, ailelerimizin kalbindeki bir huzur bizim için en büyük mutluluktur. Bu okul sadece bir eğitim kurumu değil, sevginin, sabrın ve umut dolu yarınların kapısıdır. Tüm hemşehrilerimizi bu anlamlı günde yanımızda görmekten büyük onur duyarız. E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.